Bu sabah perdeleri açınca şöyle bir baktım havaya. Güneşli bir gün. Sonra dedim ki kendime, Aralık ayında kar olurdu çocukluğumda. Diz boyunda yağardı. Aralıklarla lapa lapa. Şimdi şuraya bak. Güneş tepede, kar bile kaldı alınarda. Çok geçmez gelir yalancı baharda eli, eli kulağında. Vakitsiz açar dallar. Kanıp yalancı bahara çiçek döker. Şimdi anladın mı? Dedim neden eskileri özlediğini. Neden hiçbir şeyin eski tadı kalmadığını. Ne mevsimler olması gerektiği gibi ne de insanlar. Önceden sadece dünyanın adıyla yalancı. Artık mevsimleri, insanları hep birbirinden yalancı.